Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde özel bir röportajımızı sizinle paylaşacağız. Göz cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Sayın Celalettin Kocatürk konuğumuz olacak ve Sayın Kocatürk koronavirüs salgınındaki son durumla Türkiye'deki aşı uygulamalarını değerlendirecek. Sayın Kocatürk, artan vaka sayılarıyla birlikte kısa süre önce alınan yeni tedbirler var. Hatta dün akşam açıklanan yılbaşı için alınan önlemler mevcut. Öncelikle bu tedbirlerin etkisi sizce ne olur ve önceki yapılanlar ne kadar bugüne kadar etkili oldu onu sormak isterim. Ve bununla birlikte de tam kısıtlama 7 güne yayılır mı? Öngörünüz nedir?
Aslında alınan tedbirler iyi ama birazcık da bizim onlara ek ilaveler yapmamız gerekir. Alınan tedbirlerin etkisini genellikle 8 ila 10 gün içinde görüyoruz. En son alınan tedbirler birazcık etkili oldu ama istediğimiz kadar değil.
Hı hı.
Çünkü hala hastalığın bulaşma hızının azaltabilmiş değiliz ve çok yüksek bir hıza ulaştık. Çok kritik bir noktadayız. Buradan geri dönmemiz şart. Eğer dönemezsek, çünkü çok hızlı bir şekilde daha kötü bir senaryo bizi bekliyor. Kış aylarında buna benzer dalgalanmalar olabilir ama biz bundan daha aşağıya bir an önce inmek zorundayız. Belki alınan tedbirlerin tamamen kapatılması 14 güne ya da bazı kişilerin söylediği gibi 28 güne uzatılması şu an için, altını çizerek söylüyorum, şu an için çok gerekli değil. Çünkü henüz o kadar kötü noktada olduğumuzu düşünmüyorum.
Hı hı.
Ancak mevcut tedbirlerin birazcık güçlendirilmesi lazım. Örneğin mevcut tedbirlere uymayan kişilerin yapılan cezalandırma işlemlerinin tahsilatlarının yapılması lazım. Öbür türlü makbuz arkanızı döndüğü zaman yırtıp gidiyor. Bir işe yaradığını düşünmüyorum.
Hı hı.
Onun dışında bu 10 kişiden daha fazla çalışan iş yerlerinde bir pandemi sorumlusu olursa onlar çalıştığı dönem içerisinde mesai saatlerinde çalışanların almış olacağı tedbirlerin kontrolünü yapabilir. Bir de biliyorsunuz HES sistemi var Türkiye'de.
Hı hı.
Oldukça başarılı bir sistem. Bunu birazcık daha güzel kullanabiliriz. Evden çıkan herkesin nereye giderse gitsin mutlaka HES sorgulamasının yapılması gerekir. Güncel HES sorgulamasının yapılması gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu biliyorsunuz son zamanlarda özellikle ev içi bulaştan çok yüksek oranda bahsediyoruz.
Evet.
Bu 4 günlük kapanma aynı zamanda bir tatil fırsatı olarak ya da akrabaların bir araya gelme fırsatı olarak değerlendirilir ise eğer, o zaman çok daha kapanmanın zararını bile görebiliriz. Bırakın faydasını, zararını dahi görebiliriz.
Hı hı.
O nedenle özellikle Bu 4 günlük süre içerisinde seyahat kısıtlamasının olması gerektiğini düşünüyorum. Yanı sıra yüksek illerde, örneğin Hatay'da, İstanbul'da, İzmir'de gibi böyle yüksek hastalığın görüldüğü illerde de yine seyahat kısıtlamasının yapılması gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu bölgelerde gerçekten de çok ciddi tıkanıklığa doğru gidiyoruz. Kabaca bunlar. Eğer bunları biz test politikasıyla da beraber düzeltirsek, mevcut tedbirleri eklersek birazcık daha hastalığı kontrol altına almak kolaylaşır. Çünkü bir taraftan da örneğin sağlık çalışanlarında hastalıklanma oranı %12 genel olarak bakarsanız Türkiye'de Sayın Bakan'ın açıklamasına göre ama düşünün yoğun bakımda çalışan, serviste çalışan hemşirelerin, doktorların daha fazla hastalıklandıklarını, yaklaşık %30'a yakın hastalıklandıklarını biliyoruz. Dolayısıyla bu kişilere daha şikayetleri olmadan hemen test yaptırmak lazım. Hem bu kişilerin hastalanmasını önlemek hem de bunların başkalarına bulaştırmalarını önlemek lazım. Toplu taşıma araçlarının şoförleri, bekçiler, güvenlik görevlileri, kuryeler gibi kişilerin de keza düzenli olarak tarama testlerinin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Eğer böyle olursa, işte bu mevcut tedbirlere bunlar eklenirse o zaman daha güçlü bir şekilde kontrol altına almak konusunda bir şeyimiz olur. Ama öbür türlü kontrol altına alamazsak böyle bir hafta 10 gün daha bu rakamlarla giderse, çünkü gerçekten yüksek, ayda 1 milyon vaka var şu anda Türkiye'de ve dünyada nüfus başına düşen vaka sayısında birinci sıradayız. Eğer böyle devam ederse o zaman tabii ki kaçınılmaz olur. Daha uzun süreler, 7 günler, 14 günler gibi tamamen kapamalar o zaman kaçınılmaz olur ama onun da başka problemleri var. Sosyal, psikolojik, ekonomik başka problemleri var. O nedenle bu tedbirler, bu kadarlık tedbirler mutlak işe yaramalı. Daha fazla tedbir çünkü başka problemlere neden olacak.
Sayın Kocatürk, yoğun bakım vurgusu yaptınız. İzninizle bu bağlamda şunu sormak isterim. Geldiğimiz nokta sürdürülebilir mi? Hastaneler ve yoğun bakımlar yükü kaldırabiliyor mu? Sağlık sistemi açısından nasıl yorumlarsınız?
Çok güzel bir soru sordunuz. Mesela Hatay'da %80'in üzerinde birkaç ilimiz var böyle %80'in üzerinde. Türkiye'de de toplam %72'ye yakın yoğun bakım doluluk oranı var. Bu ne demek? Yoğun bakımda yer yok demek. Çünkü her an bir taraftan da hayat devam ediyor. Diğer hastalıklar da tedavi edilmek zorunda. Bir yandan trafik kazaları oluyor, kalp krizleri gelişiyor. Evet. Bir yandan bizim büyük ameliyatlarımız var. Örneğin ben göğüs cerrahiyim, akciğer kanserlerini en çok ameliyat ediyorum ama birçok kez yoğun bakımda yer bulamadığım için ameliyatları ertelemek zorunda kalıyorum. Ki benim çalıştığım hastanenin imkanları fazla olduğu halde birçok hasta görüyorum. Bir aydır, 2 aydan beridir ameliyat olacak akciğer kanserinden dolayı Ameliyat olacak ama yoğun bakımında yer olmadığı için ya da ameliyatlar durdurulduğu için olamıyor. Dolayısıyla bu bölgelerde sağlık sisteminin tıkanma noktasına gelmiş olduğundan bahsedebiliriz. Öyleyse bu bölgeler için ve bu hastalıklar için çözüm bulmak lazım. Örneğin Hatay için, hani tüm Türkiye'de belki genel olarak bir kapanmadan bahsedemeyiz şu an için ama Hatay için kapanmadan bahsetmemiz gerekebilir eğer sürdürülemiyorsa, her gün yeni hasta sayısı buradan fazlaysa, yoğun bakımları doluluk oranlarını, hastane doluluk oranlarını azaltamıyorsak.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla şu anda gerçekten zor bir dönemden geçiyoruz. Eğer bu sürdürülebilir değil, yani bu rakamları bir an evvel %60'lar seviyesine, yoğun bakım doluluk oranlarını %60'lar seviyesine bir an önce çekmemiz lazım ki bir yandan da bir yedek yatağımız olsun. Allah korusun ülkemiz bir deprem ülkesi, böyle bir durumda sağlık sistemi zaten şu anda çok zorlanan sağlık sistemi tamamen felç olabilir.
Hı hı. Evet.
Vatandaşlar sağlık hizmeti alamayabilirler. O yüzden çok süratle bu rakamları %60 seviyelerine indirmemiz gerekiyor. Ama yatan hastaların da Covid'den dolayı yatan hastaların iyileşmeleri uzun sürüyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Yoğun bakıma giren bir hastanın ortalama yatış süresi 14 gün yoğun bakımda.
Hı hı.
Bazen aylarca kalabiliyor. Dolayısıyla yoğun bakım yatağını boşaltmak hemen kolay değil. O nedenle de yatışları azaltmamız gerekiyor. Günlük pratiğimizde gördüğümüz şey ne? Yatışları ve bulaşları azaltmak konusunda şu anda etkisi oldu mu? Evet. Mesela hani %10 civarında bir azalmadan bahsedebiliriz. Bizim günlük hastaneye Covid nedeniyle müracaat eden hastaların sayısında, Covid'de benzer şikayetleri nedeniyle müracaat eden hastaların sayısında azalma olduğunu söyleyebiliriz. Diğer görüştüğümüz başka hastanelerde çalışan arkadaşlarımız da bunu teyit ediyorlar.
Sayın Kocatürk, aktif hasta sayısında düşüş var tabii, siz de vurgu yaptınız. Ancak ağır hasta sayısı hala tedirgin edici seviyede malumunuz. Ağır hasta sayısındaki düşüş için biraz daha beklemek mi gerekiyor peki?
Evet, çünkü biliyorsunuz hastaneye yatırılan hastaların ortalama yatış süresi yoğun bakımda bahsetmiştim 14.
Hı hı. Evet.
Aynı şekilde servisteki yatışları da uzuyor.
Hı hı.
Düşünün ki toplam 30 bine yakın hastanın 5 bin ila 6 bin tanesi hastalıklı geçiriliyor ve bunların da yaklaşık yarısına yakını her gün hastaneye yatırılıyor.
Hı hı.
Ve hastaneye yatan hastanın ortalama yatış süresi 8 gün ila 9 gün civarında. Dolayısıyla da onların taburculuğu ya da onların yoğun bakıma gitmemesi için rakamlara yansıması epey daha sürecek, birkaç gün daha sürecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla biz zaten bu hastalığı tedavi ederek yenmemiz mümkün değil. Yani bu hastalığın bulaşmasını önlememiz gerekiyor.
Hı hı.
Bulaşıcılığını önlememiz gerekiyor ve aşılamamız gerekiyor. Öbür türlü hastalananları tedavi edecek miyiz? Hastanemiz bu yükü kaldırabilir mi? Daha fazla yatak, daha fazla yoğun bakım, daha hızlı sirkülasyonla mücadele etmemiz bu hastalıkta olanaksız.
O nedenle bulaşmayı durdurmamız gerekiyor ve aşılamayı yapmamız gerekiyor. Oraya doğru yönelmemiz lazım. Bulaşmayı durdurmak için tedbirlere sıkı sıkıya uymak, gerekiyorsa tedbirleri lokal olarak bazı bölgelerde arttırmak gerekiyor.
Hı hı.
Ve hastalıktan korunmak için de aşılamayı bir an önce başlamamız gerekiyor.
Sayın Kocatürk, izninizle tam da siz aşı demişken aşı konusuna değinmek isteriz. Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'nın Çin merkezli Sinovac firmasının ürettiği aşının Türkiye'ye getirileceğini açıklamasının ardından özellikle bu aşı üzerine daha fazla konuşulmaya başlandı. Koronavirüs aşı adaylarının özellikleri ardı ardına açıklanıyor. Bakan Koca neden Çin'in ürettiği aşının tercih edildiğini anlatırken denenmiş ve en güvenilir tekniklerden biri, inaktif aşı %90'ın üzerinde koruma sağlar ve bağışıklık sistemi zayıf insanlarda güvenle kullanılıyor demişti. Siz bir bilim insanı olarak aşıya ilişkin neler söylersiniz?
Şimdi aşı salgın hastalıklarda hedef nokta. Yani en son varılmak istenen ve en ideal tedavi, korunmanın en önemli yöntemi aşı. Şu anda 11 tane faz 3 çalışması var ve bu faz 3 çalışmalarının 5 tanesinde Çin'in çalışmaya katkısı var. Bu çok kıymetli bir şey. Umarız Türkiye'de de bir an önce aşı çalışmaları başarılı olur ve bundan sonra biz de aşı çalışmalarında önde gideriz. Birçok aşı metodu var biliyorsunuz. Şu anda Sinovac firmasının aşı çalışması 100 yıldan fazladır denenmiş, etkinliği ve mekanizması bilinen bir aşı metodu.
Hı hı.
Bu bir taraftan da ben aşıların Çin aşısı, Alman aşısı, Amerikan aşısı diye isimlendirilmesinin doğru olmadığını düşünüyorum. Zaten çağımız globalleşti ve bu firmaların da neredeyse tamamı özel firmalar.
Evet.
Devletin bizzat ürettiği, içinde dahil olduğu firma yok. Bunlar devletlerin desteklerini alıyorlar ama neredeyse tamamı özel firma. Bu nedenle Çin aşısı ya da Alman aşısı diye isimlendirmek doğru değil. Firma ismini kullanmak ve metodu, hangi metotla aşıyı ürettiğini söylemek daha doğru olur diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi bu üretilen metot, inaktif aşı eskiden beridir bildiğimiz ve nispeten uzun vadede de yüksek olasılıkla güvendiğini düşündüğümüz bir aşı. Neden yüksek olasılıkla diyorum? Çünkü hiçbir aşının henüz bu hastalıkta uzun vadedeki etkilerini bilmiyoruz. Çünkü henüz denemedik. Ama inaktif aşı olduğu için olası yan etkilerini tahmin edebiliyoruz. Diğer aşılardan vektör aşıları var biliyorsunuz.
Evet.
Yine İngiltere'de ve Rusya'da kullanılan onların geliştirdiği Sputnik aşısı ve AstraZeneca'nın aşısı.
Oxford'la beraber. Onlar da biraz iyiler ama kullanmış oldukları adenovirüsle ilgili, vektör ile ilgili bazı sorunlar yaşadılar ama düzeltme çabası içerisindeler. Bir de daha çok yeni teknoloji ile geliştirilen mRNA aşıları var. Bütün bu aşıların tamamının etkinlikleri ve güvenilirliklerinin faz 3 çalışmaları tamamlandıktan sonra değerlendirilmesi gerekir. Faz 3 çalışması tamamlanmış olan yayınlara baktığımız zaman aşıların oldukça güvenli ve etkili oldukları gözüküyor. Ama uzun vadeli etkilerini hiçbir aşının bilmiyoruz. Henüz Sinovac aşısının faz 3 çalışması yayınlanmadı ülkemizde. Faz 1 aşamasında 144, faz 2 aşamasında ise 600 gönüllü üzerinde çalışıldı. %97'ye yakın bir antikor oluşması var. Daha önce aşılanmaya başlamış olan Çin'de 1 milyona yakın insanın aşılandığını biliyoruz. Aynı şekilde daha önce Brezilya'da, Endonezya'da bu aşının kullanıldığını ve oradaki çalışmalardan da çok iyi geçer not aldığını, şimdiye kadar hiçbir kimsede aşının durdurulmasına neden olabilecek kadar ölümcül örneğin bir etkisinin olmadığını da biliyoruz. Ben de Sinovac aşısına gönüllü oldum. Şu anda denek olarak katıldım.
Öyle mi?
Evet. Bilmiyorum ama tabii şu anda ben kendime de acaba aşı mı oldum yoksa plasebo mu oldum onu bilmiyorum. Tahminen önümüzdeki hafta bu çalışma kırılacak.
Evet.
40 hastaya ulaşıldığı zaman bakılacak. Bu 40 hasta aşı olan grupta mıydı yoksa plasebo olan grupta mıydı diye bakılarak aşının etkinliği ortaya çıkartılacak. Ve eğer etkin olduğu görülürse sonra biliyorsunuz Türkiye İlaç Eczacılık Dairesi'nde değerlendirilecek. Zaten şu anda hem Ankara Üniversitesi'nde hem Hacettepe'de hem de Çin'de viroloji laboratuvarında bu aşının bir taraftan oluşturmuş olduğu bağışıklık yanıt hem immünoglobulin M hem immünoglobulin G antikorları hem de hücresel bağışıklıkları immünoloji laboratuvarında çalışılıyor. Dolayısıyla bütün bu çalışmalar bittikten sonra etkili olduğu ve güvenilir olduğu onaylanırsa bizler de çıkacağız. O zaman diyeceğiz ki bu aşıyı olmalıyız. Çünkü bu hastalıktan kurtulmamızın en doğru ve en güvenilir yolu bu diyeceğiz ve herkese aşı olmalarını önereceğiz. Tabii tekrar söylüyorum, faz 3 çalışması bittikten sonra. Çünkü başka türlü normal yaşantıya dönmemiz çok mümkün gözükmüyor. Bir taraftan da tüm dünyanın aşılanması için de çaba göstereceğiz inşallah. Sadece bizler Türkiye'de değil, tüm dünyada bu aşıya ulaşılması için elimizden geleni hepimiz yapacağız. Sadece Türkiye'nin değil, aşıya ulaşmada güçlük çeken diğer ülkelerin de aşılanması için de çaba göstermemiz şart.
Sayın Kocatürk, izninizle son bir soru daha sormak isteriz. Aşı konusunda tabii tedirginlik yaşayan çok sayıda insan var bilindiği üzere.
Evet.
Bu bağlamda sizce aşı zorunlu olmalı mı? Bunu sormak isteriz. Ve bir de hocam, vatandaşı ikna ederek kitlesel aşılama yapmak istiyoruz. Aşı kişinin sorumluluğuna bırakılamayacak kadar önemli deniyor. Bu görüşlere katılır mısınız?
Evet, katılıyorum. Biraz radikal bir cevap oldu hemen ama şöyle ki katılıyorum. Eğer faz 3 çalışması sonucunda biraz önce bahsetmiş olduğumuz sonuçlar çıkarsa, Biyogüvenlik testleri yapılacak Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Laboratuvarlarında. Biyogüvenlik çalışmaları da 15 gün sürecek. Onlar da eğer olumlu sonuçlanırsa o zaman belki de zorunlu olması gerekebilir. Çünkü emin olun bundan başka bir yol yok, alternatif yok. Aşı olmak istemeyen ya da tedirginlik yaşayanlara şunu sormak isteriz o zaman. Tıpta evet hiçbir zaman 2 kere 2 4 etmez, doğru. Uzun vadede yan etkiler olabilir mi? Olabilir. Ama önümüzde şu anda çok önemli bir hastalık var ve bu hastalık çok ağır geçiriliyor, çok ölümcül geçiriliyor. Sizin de sevdiklerinizin de bu hastalığa yakalanmaması için başka bir alternatifimiz yok. Ve şu anda gözüktüğü kadarıyla bu aşı güvenli gözüküyor. O nedenle hastalıklanacağınıza veya bu hastalıktan sonra sakat kalacağınıza, öleceğinize lütfen bu aşıyı olun ve hep beraber bu illetten kurtulalım diyeceğiz. Eğer buna yine ikna edemezsek ki bunu ikna etmek için ben tüm siyasi liderlerin eşleriyle beraber Sağlık Bakanımızın, Cumhurbaşkanımızın bu aşıyı olmalarının çok olumlu etkisi olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer bütün bunlara rağmen olmazsa zaten siz devlet olarak aşıyı zorunlu kılmasanız bile günlük hayatta bu olacaktır. Nasıl? Firmanın biri çıkacak diyecektir ki ben çalışanlarıma ya da ziyaretçilerime aşı zorunluluğu getiriyorum diyecektir.
Evet.
Buna karşı gelebilir misiniz?
Hı hı.
Gelemezsiniz. Ya da bir uçak yolcu firması ben sadece aşılananları alıyorum, taşıyorum diyecektir. Ya da bir şehir mesela, diyelim ki bir ülke ben sadece aşılananları alıyorum diyecektir.
Hı hı.
O zaman bir taraftan zaten zorunluluk başlayacak.
Evet.
Siz bunu resmi olarak zorunlu kılmasanız bile hayatın içerisinde zaten zorunlu olacaksınız.
Hı hı.
Biraz önce söyledik, bir yandan aşıya hiç ulaşamayacak olan milyarlarca insan varken biz bir yandan aşı olalım mı olmayalım mı, o aşı mı bu aşı mı diye ne yazık ki lükse sahip değiliz.
Evet. Hı hı.
Çünkü elimizde tekrar tekrar söylüyorum, biz aşının dışında bir alternatife sahip olsaydık o zaman bunu konuşurduk. Ama altını tekrar çiziyorum, kalın harflerle çiziyorum. Faz 3 çalışması bitecek, biyogüvenlik çalışmaları yapılacak. Bütün bunlar etkili ve güvenli olduğu gösterilecek. Sonra diyeceğiz ki lütfen aşı olun. Bu şartlarla aşının zorunlu olması da gündeme gelebilir.
Sayın Kocatürk, çok teşekkür ediyoruz. Değerli katkılarınız için bilgilendirdiniz bizi, detaylı olarak anlattınız. Tüm sorulara o şekilde yanıt verdiniz. Sağ olun bu yoğunluk içinde zaman ayırdığınız için.
Rica ederim. Umarım yararlı olmuştur. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Tabii hocam. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.